Geçen cuma günü ise her şey tırmandı. Eve geldiğimde kapımın önünde bir zarf buldum. İçinde tek bir kağıt vardı, üzerinde elle yazılmış bir not. Seni görüyorum, Elif. İsmimi biliyorlardı. O an bacaklarım titremeye başladı. Polise gittim ama zarfta parmak izi yoktu. Yazının kime ait olduğunu bulamadılar. Belki bir şakadır dediler ama bu şaka falan değildi. O gece kanepeye kıvrılıp ışıkları açık uyudum. Dün gece ise en kötüsü oldu. Saat iki civarı telefonuma bir mesaj geldi. Bilinmeyen numaradan. Mesajda sadece bir fotoğraf vardı. Dairemin penceresinden çekilmiş benim salonda otururkenki halim. Fotoğrafı gördüğüm an telefon elimden düştü. Biri evimi izliyordu. Hem de içeriden. Hemen polisi aradım. Geldiler, evi aradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Belki biri sizi korkutmaya çalışıyor dediler ama bu artık korkutmanın ötesinde. Şimdi buradayım, ne yapacağımı bilemiyorum. Evde yalnızken her sesten irkiliyorum. Kapıyı kilitleyip pencereleri kontrol ediyorum ama bu his geçmiyor. Birinin beni izlediğini biliyorum. Belki de bu yazıyı yazarken bile. Lütfen benzer bir şey yaşayan var mı? Ne yapmalıyım? Polise tekrar gitsem mi yoksa bu sadece paranoyam mı? Fikirlerinize ihtiyacım var. Güncelleme bir saat sonra. Az önce kapının altından bir kağıt kaydırıldığını duydum. Elim ayağım titriyor. Bakmaya korkuyorum. Ne yapayım? Bu hikaye nasıl